Herkese yeniden merhabalar. Lezzetli Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hamuru dağılmadan, çatlamadan, gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Videoyu sonuna kadar izler ve beğenirseniz çok sevinirim. Hemen kurabiyemizin iç harcını hazırlayarak tarifimize geçelim. Öncelikle tavamıza 6 adet rendelenmiş elmalarımızı alalım. Üzerine 2 çay bardağı şeker ve 2 tatlı kaşığı tarçını serpelim. Orta ateşte ara ara karıştırarak elmalar suyunu çekinceye kadar pişmeye bırakalım. Daha sonra pişen elmalı harcımızı alarak uygun bir kap içerisine aktarıp soğumaya bırakalım. Elmalı harcımız soğurken biz hamurumuza geçelim. Hamuru için yoğurma kabına oda sıcaklığındaki 500 gram margarinimizi ekleyelim. 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu da ekleyelim. 2 kahve fincanı pudra şekerini ve 2 çay kaşığı kabartma tozunu ekleyelim. Ve malzemeleri güzelce karıştıralım. 6 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu ele yapışmayacak kıvama gelinceye kadar yoğuralım. Ve hamurumuz hazır. Tezgahımızı biraz unladıktan sonra hamurumuzu tezgaha alıp eşit parçalara bölelim ve yuvarlayalım. Hamurdan 8 eşit parça çıkmaktadır. Şimdi şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Bezelerden birini alıp unlamış olduğumuz tezgahı merdane ile açmaya başlayalım. Hamurumuzu orta büyüklükte açtıktan sonra pizza dilimler gibi 8 eşit parçaya bölelim. Arkadaşlar, yaptığım bu elmalı kurabiye tarifi 2 ölçek, yani 80 adet kadar çıkmaktadır. Ben size açıklama kısmına tek ölçeği de yazacağım. Dilerseniz tek ölçek, dilerseniz 2 ölçek yapabilirsiniz. Soğuyan elmalı harcımızdan yaklaşık bir tatlı kaşığı alarak dilimlerin üzerine yerleştirelim. Ve sigara böreği sarar gibi rulo şeklinde saralım. Gördüğünüz gibi rulo şeklinde sararken hamurumuz asla kırılmayacaktır. Buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tariflerimi kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Dilerseniz bir beze alıp tekrardan orta büyüklükte açtıktan sonra bir bardak yardımıyla kesebilirsiniz. Ortalarını gelecek şekilde bir tatlı kaşığı elmalı harçtan koyduktan sonra uçlarını birleştiriyoruz.
Bütün bezelerimizi aynı şekilde yaptıktan sonra yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize dizelim. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kontrollü şekilde 20 dakika pişirmeye bırakalım. Fırından çıkarılan kurabiyeler soğuyunca üzerine pudra şekeri serpelim ve servise hazırlayalım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.